Çok iyi bir maçtı.
İyi akşamlar. Bu akşam Devgeriş ve Gökbay maçının ardından bir sıfır galip gelen Devgeriş futbolcularıyla birlikteyiz. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Ee, ben maç hakkında görüşlerini almak için Ferdi'ye sözü bırakmak istiyorum. Evet Ferdi, maç hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Çok güzel bir maçtı. Çok zevkli geçti. Bizim takım kaptanımız. Ee, çok güzel oynadık. Çok seyir top oynadık. Çok zorladı karşıdaki, karşıdaki arkadaşlar. Ama bize yine de mücadele ettik. Maçı kazandık. Çok mutluyum. Bir dahaki maçlara bakacağız artık. Sözü artık kardeşim.
Aslında çok pozisyon kaçırdık. Daha farklı bir İleriki maçlar artık. Önemli olan maç kazanmak.
Hava çok soğuktu. Soğuk maçta tabii maç öncesi çok iyi ısındık. Erken geldik. Ee, yine yarım saat kadar bir ısınma e, turu yaptık. Maça çok rahat başladık. Ee, çok da güzel oynadık. Çok kaçırmamıza rağmen, çok atak bulmamıza rağmen atamadık ama sonucunda yendik. Tüm takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık diliyorum. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. İlerleyen haftalarda size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.